Efendim canım.
Teyze müsait, sen sana gelebilir miyim?
Müsaitim tabii ki. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok. Sadece konuşmak istiyorum.
Tamam. Gel, evdeyim. Bekliyorum seni. Filiz.
Buyurun Melek Hanım.
Mutfağı hazırla. Pepuçura yapacağım. Kızım ne bakıyorsun öyle? Hadi git üzümleri ıslat.
Hoş geldin Yavuz. Ağa seni bekliyor.
Ağam.
Estağfurullah. Geç. Hoş geldin Yavuz.
Hoş bulduk ağam.
Nedir sıkıntı?
Ağam, Ali Rıza senin en iyi anlaşacağın adamlardan biridir dedin, merttir dedin. Ben de kalktım mekanına kadar gittim.
Hı hı.
Ama hem üst perdeden konuşup hem de beni ezmeye kalktı. Sonra da bizi Numan'a yem yaptı.
Allah Allah. Ali Rıza böyle biri değildir de. Hele senin benim için önemini öğrendikten sonra hiç yapmaması lazım.
Yavuz, sen dik adamsın. Ali Rıza da öyle. Hani dik dik konuştuysan o da alttan almamıştır.
Sabri, aramızda tansiyon yükseldi, gerginlik oldu diyelim. Ama delikanlı adam hasmını bulmak için Haşmet Ağa'nın gönderdiği adamı yem yapar mı?
Yavuz, elbet vardır bir cevabı. Cevabını veremezse hesabını verir. Aranızdaki hesabı kapatırız.
Ağam hesabını verdikten sonra senin söylediğin her laf benim için bir emirdir.
Sabri, Ali Rıza'yı ara gelsin bakalım. Bir de ondan dinleyelim.
Olur ağam.
Siz ne yaptınız teyze? Yani eniştemle siz görüşüyor musunuz?
Görüşecek ne var ki? Bitti benim için artık bu evlilik.
Emin misin? Yani iyi düşündün mü?
Buraya benim evliliğimi mi konuşmaya geldin teyzeciğim? Niye bu kadar endişelendirdin beni telefonda?
Yok yani ne bileyim teyze, yani siz de ayrılıyorsanız herkes ayrılır herhalde.
Hayatta her şey nasip kısmet yavrum. Hayat bu. Boş ver şimdi bunları sen. Telefonda sesin çok endişeli geliyordu. Ne oldu? Anlat bana.
Teyze.
Senin için yaptım. Bak bakalım tadına. Rahmetli annen kadar güzel yapabilmiş miyim?
Ali Rıza beni terk etti teyze.
Numan'ın yanına uğramadı yani.
Bu Erol'un ofisinden çıktıktan sonra direkt mahalleye döndü.
Efendim Sabri?
Ali Rıza, Haşmet Ağa seninle görüşmek istiyor.
Hayırdır?
Yavuz ziyaretine geldi, onunla ilgili.
Tamam, biraz işlerim var. Onları halledeyim, geleceğim Sabri. Burak'ın kapı kapı dolaşması netice vermeye başladı anlaşılan.
Haşmet Dayı da mı sana karşı kışkırtıyor?
İstediğini yapsın. Sen gözünü ayırma. Takip etmeye devam et.
Hayatımızı biz seçemiyoruz. Annemizi, babamızı, hatta kaderimizi. Sen Haşmet Gürkan'ın kızısın. Hayatına girecek olanlar ya babanın gücünden faydalanmak için girecekler ya da korkularından.
Ali Rıza öyle biri değildi teyze.
Ama eninde sonunda babanı karşısına almamak için gitti. Sen bu hayatın içine doğdun Halide. Haşmet Gürkan'ın kızısın. Senin arkadaşlıkların, aşkların hiçbir zaman diğerleri gibi olamayacak. Maalesef bu böyle. Sen hiçbir zaman bir aşk evliliği yapamayacaksın.
Peki ama annemle babam? Yani ne kadar ayrı olsanız da eniştemle sen?
Annenle baban gerçekten aşıktı birbirlerine. Aşk evliliği yaptılar. Ama unutma ki biz Sustalı Naci'nin kızlarıydık. Dengi dengine yani. Mithat'la bana gelince biz mantık evliliği yaptık.
Ben bilmiyordum. Peki evlendikten sonra mı aşık oldun enişteme?
Aşk. Ben hayatımda sadece bir kere aşık oldum. Sonu hüsran. Şimdi içimde sadece ona karşı koca bir nefret var.
Neden teyze? İhanet mi etti?
Yok. Başkasını seçti.
Kimdi peki teyze?
Ama ne yapacaksın işte. Boş ver. Ne bileyim ben adını bile unuttum zaten.
Ne konuşuyorsunuz ya fısır fısır? Anne, benim hayatımı çözdün, sıra Halide'ninkine mi geldi?
Halide ile konuşabiliyoruz en azından. Senin gibi değil. Laftan anlıyor.
Uslu kız.
Ne oluyor size?
İki saattir dedikodu yapıyorsunuz, anlatmadı mı? Burak'tan ayrılmamı istiyor. Sanki onunla evlenmeye kendisi ikna etmemiş gibi.
Teyze? Derya. Bak en doğrusu bu. Yanlışın neresinden dönsen kârdır. Ben senin Burak'a karşı hislerinin gerçek olmadığını biliyorum.
<laughs> Ya nereden biliyorsun ya? Sen ne kadar tanıyorsun ki beni?
Derya bak biz ne yaşarsak yaşayalım, birbirimize ne dersek diyelim, birbirimize en iyi biz anlarız. Çünkü biz birlikte büyüdük.
Ama artık büyüdük. Şimdi benim için tek bir gerçek var. O da Burak. Burak'la evleneceğim.
Asla ben hayatta olduğum sürece. Sen o çocukla evlenemezsin. Tamam mı?
Hı hı.
Teyze ne oluyor? Daha dün siz Burak'la evlenmişsiniz.
Of. Yeter. Adını bile duymak istemiyorum o çocuğun. Tamam yeter.
Teyze, benim bilmediğim bir şey mi oldu?
Benim için biraz sıkıntılı oldu ama Fuat'ın kafasındaki şüpheleri gidermeyi başardım.
Kuşku bu adamlar için metres gibidir. Ne bilinsin konuşulsun.